Burası da şeye giderkenki yola benziyor biraz. Sarıyer taraflarına.
Ha, aynen böyle bir rampa yol var değil mi orada?
Aynen.
Minibüsler kullanıyor genelde.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkan ve bugün İtalya DLC'sinde yeni adada, ne adasıydı? Sardunya adasında güzel bir sürüş yapacağız.
Aynen.
Hemen map'i göstereyim size. Map şurada. Cagliari'den çıkacağız. Böyle şuraya doğru gideceğiz. Belki şuraya da uğrarız. Güzel bir video yapacağız. Bu map'te daha fazla video istiyorsanız yorumlarda belirtin ve bu videoya 30 like gelirse güzel olur. Az dedim ama olsun. Hadi çıkalım. Yanımda da Bekir var. Bekir ve uzun dorsesi var. Bunu 3 kişi sayabiliriz. Hatta o kadar uzun ki biz başladığımızda...
İşte başlıyoruz.
Aha işte başlıyoruz. Sana da dedim mi?
Ha?
Sana da dedim mi işte başlıyoruz diye.
Evet.
Bekir sen video bitecek.
Alo?
Senin arka dorse yeni çıkacak.
Alo, alo, alo.
Alo.
Ha, dedim sesim mi gelmiyor?
Geliyor geliyor. Videonun bitme yerine gideceğiz. Senin arka dorse yeni çıkacak. O derece uzun. <laughs> İlk seriden geçince
Sağa dönmeye hazırlanın.
Dönüşlerde falan.
3 kişi olarak görüyor.
He he.
<laughs> Sağa gireceğiz.
Biliyorum biliyorum. Açıktan almam lazım.
<laughs>
Sağa dönün.
Ben 3 dorse alamadım çünkü mod falan gerekiyormuş galiba.
Modla yapılıyor aynen. Single'a geçip ışınlaman lazım bir de.
2 dorsede ışınlayamadım. Yani bir dorse adamdır. Fazlasına gerek yok.
Keşke
Fazlasına gözümüz yok arkadaşlar, biliyorsunuz.
en küçük boy dorse vardı ya, onu alsaydın keşke.
O da çok minik ya.
Yok, karşılaştırmak için.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ha.
Böyle şey çöp kamyonu gibi onlar. Ama böyle tam makas atmalık.
Bak güzel içerik verdin ha.
<laughs> Tam makas atmalık bir şey.
Sola dönün.
Ben Duisburg Kalesi onu kullanıyorum.
Oraya da geçeriz istiyorsan.
Geçeriz.
Yol bu arada bu ada map'ini bayağı güzel yapmışlar. İtalya'ya yeni eklendi. İtalya DLC'sini alın. Zaten İtalya videomuz vardı bir tane de. Hangi video olduğunu bilmiyorum.
Sözünü bölüyorum.
Heh.
Aracı boşalt, toprak sesini dinlesin.
Kanka ben bir dakika. Araba boşaltayım. Pek gelmiyor.
Niye? Otomatik değil mi senin?
Hayır.
İlk durduğumuz yerde bana hatırlat, ben sana bir tuş at diyeceğim.
Başka video sonunda yaparız.
Klavye. Aynen. İstediğin zaman otomatik, istediğin zaman manuel oluyor. O tuşla.
Ha.
Hocam boşalttım, komple aşağı gidiyorum valla.
Sola dönmeye hazırlanın.
Nasıl rampa aşağı gidiyor.
Bu İtalya DLC'sini mutlaka alın. Bir tane daha İtalya videomuz vardı zaten. Hatta birkaç tane vardı Bekir'le.
Sola dönün.
Galiba aynen.
Onları sağ üstte koyarız. En iyi map bence İtalya.
Baltik'i bilmiyorum.
Baltik'in de yolları güzel.
Baltik'i bilmiyorum. Hiç kullanmadım, izlemedim de.
Benim en fazla yarım saat. Ben yeni aldım indirimde. Yarım saat gezmişimdir.
Şu an indirimde değil mi ama?
İndirimde.
Ne kadar?
Değil. Değil galiba.
Ha.
<laughs> Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Sen kaç almıştın?
Onu da hatırlamıyorum. Bakayım mı? <laughs> Diyeceğim de kaza yaparız.
Yok şimdi değil. 30 lira falan galiba.
Alt tab yapıyorum. O civarda bir şey olması lazım.
Pahalı ya.
ATS'yi de aldım derece. Washington'la Orion'u aldım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Orion muydu adı? Tam hatırlamıyorum. 2 dereceyi de aldım orada map olarak.
Sağa dönüyoruz.
Sağa dönün.
Hop. Pardon.
Allah eyvallah, çok yavaşlamışım ben de.
<laughs> Yol yardım ekibi.
<laughs> Allah'tan kalabalık yeni çıktığı için.
Adminler falan da varmış.
Umarım aynen.
Bekir öyle diyor.
Umarım hep böyledir. Kalır yani burası.
Güzel yapmışlar ama ben biraz biraz dedim sizi beklerken işte 1,5 dakika falan sürdüm sağ üst, sol üstteki yerde, şehirde.
Ha.
Baya güzeldi, ben beğendim.
Bir de orası otoban, ona rağmen sevmişsin.
Yani otobandan gitmedim aslında ama ara yollardan gittim. Kasabanın içinden bir yerden gidiyordum.
Ha.
Baya güzeldi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ben bir de şey yapıyorum bunda. Navigasyon modunu tali modlara ayarlıyorum. Bütün böyle ara sokaklar ne varsa sokuyor beni navigasyon.
Sağ çıkışı kullanın.
Ayarlardan mı?
Aynen, ayarlardan, oynanıştan yapılıyor olması lazım.
Hmm,
Tek başıma oynarken onu yapıyorum.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Böyle her yeri keşfediyorum. Arayol olarak.
iyi. Sağa döneceğiz.
İlk çıktığı gün bayağı kalabalıktı bura.
Sağa dönün.
Aynen.
Bekir geçiş gişelerden geçerken 3 kişi parası mı veriyorsun?
Yok abi. 4 kişi alıyorlar. Bir de tır var ya.
He. 5 kişilik konvoy yapıyoruz yani.
<laughs> Aynen.
Biz maksimum kaç kişi olduk konvoyda?
Furkan Çomar'ını sayarsak 4-5 kişi, 5 kişi falan olduk galiba.
Galiba.
Maksimum.
Aslında hep birlikte girsek sen ben 2, Alperen 3, Onurcan 4, Samet 5, Rafet
Düz ilerleyin.
Rafet 6.
6, Furkan 7. Bir kişi eksik gibi geliyor ama kim?
Aynen. Kendini saydın mı?
Saydım. Sen beni adam yerine koymuyor mu?
Değilsin ki sen, öyle misin?
İşte ben de koymuyorum. Onun için diyecektim.
Ha. Beni koydun mu yoksa?
Yol çok iyi. Yok yok koymadım. Biz kimseye adam yerine koymayız. Burada adam olanın işi olmaz abi. Bak senin arkada ne yazıyor? Let op extra long.
Sağda kalın ve sonra sağdan
Dikkatli ol, çok
Ha.
çıkın.
uzun diyor. Çarpıyordum az kalsın. Aslında var ya bizim Onurcanlar falan varken çok güzel sürsek şöyle abartma yani şey olmasak böyle arka arkaya gitsek çok keyifli olur.
Sağ çıkışı kullanın.
Ha. Hemen trollüyor adam.
Bak şu anki gibi.
Bir de benim gaz ayarım yok ya.
Güzel ama.
Vites yok ya.
Evet, fark et.
Sadece gaza basıyorum ya. Yapacak bir şey olmadığı için sadece gaza basıyorum, o yüzden farkında olmadan çok hızlı gidiyorum.
Ha, ikinci el vites alsana. 300'e falan var.
Vallahi hiç uğraşamam. Zaten şimdi 12.
300.
sınıfa gireceğiz.
Ya sanki hiç oynamayacaksın.
Yani. <laughs> Bir de geçen linç yedim.
<laughs> Böyle bir konuş.
Her videoma yorumu geliyor. Vites al, vites al, vites al, vites al.
Ha, vites çok zevkli olur. Oğlum, ben senin yerinde olsam şu an almıştım bile.
Kanka pahalı ya.
300.
0'ı 500 olmuş ha.
Ha.
Geçen sene 250 idi.
Ben alırdım ki senin yerinde olsam. Çoktan almıştım yani şu anda.
Oğlum izleyicilere şey verme, taviz verme.
<laughs> Yorumlar linç.
<laughs> Buraya kadar izleyen yoruma şey yazsın. Bekir'in yok. Vites yazın. Daha fazla linç yiyeyim.
Bekir'in vites etmez. Evet, virajlı yollara geldik.
Viraj yollar.
Buradan bayağı ben yavaş çıkıyorum mecburen. 3 dorsa var ya.
Burası güzelmiş. O solda bir yer vardı orası. Aa, pardon.
Orada durabiliyorsun orada.
O güzelmiş orası. Göz ucuyla baktım ama.
Aynen.
Burası da şeye giderkenki yola benziyor biraz. Sarıyer taraflarına.
Aynen böyle bir rampa yol var değil mi orada?
Aynen.
Minibüsler kullanıyor genelde.
Yani.
Benim en sevmediğim viraj bu yolda. Açıktan almam gerekiyor bayağı.
Onunla dönersen tabii.
<laughs>
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Ama yine de dönebiliyorsun, güzel.
Aynen. Şey mesela anında durman gerektiği zaman sağ ve sollarda çok boşluk bırakmışlar.
Evet.
Gerçekteki gibi yollarda.
Bayağı iyi yapmışlar ya.
Aynen, ben çok sevdim bu arada adayı.
Eğer bunu böyle yaptılarsa yeni çıkacak map'ler bayağı güzel olur.
Belli olmaz ya. O ada olduğu için belki böyle yapmışlardır burayı.
O da olabilir. Bakın yazın tatile adaya geldik.
Evet.
Buradan da güzel çek çıkar ha.
Kalk.
Vallahi tatil köyüne gittik tarzı.
Benim doğrusu nasıl gözüküyor çok merak ediyorum ve araç geliyor tam da virajda şu an.
Gelsin.
Lan yat öyle taşınır mı? Adam nasıl geliyor?
Allah.
<laughs>
Yolda buldu galiba. Kaçırıyor.
Olabilir. Virajlar bayağı şey keskin.
Aynen çok çok güzel yapmışlar ama.
Ben ilk buraya girdiğimde geceydi. Sürekli çarpa çarpa ya da yavaş böyle gitmiştim.
<laughs>
İlk önce çarpa çarpa gittim. Sonra dedim bu yol kesin böyle hep böyledir. Yavaş yavaş.
Kaç kilometremiz kaldı?
Ben de kapalı.
61 yazıyor. 61 yazıyor. Bende de kapalı da. Kaç dakika oldu? 9 dakika oldu ya. Şeye devam edelim o zaman. O Fuji miydi neydi?
Fuji. Fuji mi? Fuji mi? Bir şey vardı.
Fuji şey markası değil miydi?
Bim'in meyve suyu.
Şey de var. Fuji Films. Kamera tarzı şeyler.
Ha bilmiyorum onu. Ha doğru doğru hatırladım.
Artık kamera markası mıydı?
Oranın girişi bayağı dar.
Başka bir şey miydi?
Benim açıktan almam gerekecek.
Tamam. Zaten her şeyi açıktan alman lazım senin.
Virajı.
Bu boyla.
Daha da var. Gerçek mi?
Sola dönün.
Oyun mu? Boy derken.
Evet arkadaşlar videomuz.
<laughs>
<laughs> Ama bunu yapmasaydık gelenek bozulurdu. Bak burasıydı az önce dediğim yer. Bayağı iyi yapmışlar. Amerika'daki Las Vegas yerlerindeki olan yerlere benziyor.
Ha, Washington derecesine de çok güzel söylüyorlar.
Amerika'ya çok gitmedim ama. Ne?
Washington derecesi var ya ATS'de yeni çıktı.
Ha, ATS'de.
Ona da çok güzel diyorlar ama ben aldım ve girmedim. Neden bilmiyorum. ETS'e girmek. Bakayım.
Sence ETS mi ATS mi?
Mümkünse U dönüşü yapın.
ATS güzel. ETS kalabalık olduğu için giriyorum.
Diyorsun.
Hı hı. Bunu derken ETS son 2 haftada 29 saat oynamış. Bu ikinci hesabım. İlk hesapta da var. 10 saat olmadı.
ATS 2014'te mi çıktı?
O öyle mi?
<laughs> Bilmiyorum. Tam 2014 şey yok mu tipi ATS'de?
2012'de ETS çıkışı zaten.
Allah be, merhaba.
Aynı yerde kaza yapmadık değil mi?
Kaza yapmadım da adamlara giriyordum.
Hı. Karşıdan mı geliyorlar?
Aynen ikili adam vardı ya.
Ha.
Ben ne yapıyorum ya? Kendine gel Berkan.
Tam benzinlikte falan mı dursam? Video oradan devam etsin.
Dur, istediğin yerde dur.
Tamam. Yani oradan da kesmene gerek kalmaz. Oradan başlatırsın.
Tamam.
Ben yavaş yavaş gidiyorum yetişirsin zaten.
Tamam. Sen basketbol işin oldu takım falan diyordunuz ya bir ara.
Bu hafta gittim iki kere antrenmana. Kurulacak galiba yine.
Ha.
2 hafta buradayım. Şimdi yazlıkta. Sonra geri döneceğim İstanbul'a.
Kaç saat oradan bura? 3 saat falan.
1,5 saat.
Oo, daha kısaymış.
Atata geçen gece 3'te geldik buraya. 1 saat 15 dakika sürdü yol.
Çok iyi ya. Bizim köy 20 saat sürüyor.
Aynen. Yani yakın bizim buraya. Nerede? Sen nereliydin?
Tunceli.
Oo shit.
Git git bitmiyor.
Aynen.
Arabayla mı gideceğiz otobüs mü?
Arabayla.
Sola dönün.
Buyursun artık.
Aynen. Orada full ben kullanacağım. Köyde. Polis de yok hazır.
Ha. Babam vereceğim dedi mi?
Hı hı. Amcam.
Sen yetişiyor musun ona?
Geliyorum geliyorum.
Tablo bile yoksun mu?
Ama bizim araba otomatik araç. O yüzden yine sıkıntı yaşayacağım. Bende şey sıkıntısı var.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Farkında olmuyorum ama full gaza basıyorum.
Ayarın mı yok?
Yani ayağımın ayarı yok.
Sağa dönün.
<laughs> Ben mesela az basıyorum.
Sorun değil.
Tır sabit hızda gidiyor.
Yeni rota aranıyor.
Hafif basınca.
İşte ben full gaza basasım geliyor yani.
Düz ilerleyin.
Az da olsa çok da olsa gaza basasım geliyor.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Şey yapman lazım bence. Aracın sesini dinle.
Sağa dönün.
Aynen olabilir.
Sen onu yaparız yap. Hiçbir sıkıntın olmaz. Çünkü bağırma sesini anlayacaksın bir süre sonra.
Hayır yavaş geliyor az basınca. Bak şu an basıyorum mesela az geliyor. Yavaş geliyor.
Psikolojik o da oyun olduğu için. Gerçekte öyle değil.
Yo gerçekte de öyle oluyor.
Ha, kaç kere sürdün uzun yolda?
Uzun yolda değil ya kısa yolda falan oldu.
Ben çok zevkli bir şey ya.
Araç kullanmak.
Ha,
Düz ilerleyin.
Evet. Sen ne zaman 18'e giriyorsun? Devam et. Yol çık.
Mart. Geldin mi sen?
Mart. Ha. Direkt alacağım mı?
Ben girmedim zaten. Alacağım.
Ben de direkt 18 olayım. Ama ben üniversite 1'de olacağım sanırım.
Ben Mart'ta... Ha, ben Mart. Bu sene olacağım. Yani yıl yeni yıl.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sınavdan sonra mı alacaksın yoksa?
Önce alırım büyük ihtimalle.
Sağa dönün.
Ama bir de ehliyet kursuna girmen lazım galiba.
Sola dönün.
Sıkıntı yok. Şey soruyorlar.
Yeni rota bulunuyor.
Prefire diyesim geldi ya. Mantık.
Hmm. Ya eğitim almak zorunda mısın yani?
Kurs var. Kursta da bir şey hemen çok bir şey yaptıktan sonra açıklıyorlar herhalde. Giriş seviyesi olarak.
Bence sınavdan sonra al. Çünkü Mart, Haziran. Ya Mart, Nisan, Mayıs.
Ben bilmiyorum da. Ben bir de girince çift ehliyet düşünüyorum. Araba motor.
Ben de motor düşünüyorum sonrasında.
Yani öyle istiyorum daha doğrusu.
Şey, ben de istiyorum yani. Dursun.
Hmm,
Yedekte dursun. Ne zararı var? Aa buralar yapıma geçse güzel olur.
Düz ilerleyin.
aynen. İlk gördüğümde ben de öyle düşündüm de. Hep böyle yapıyorlar. Mesela inşaat çalışması gibi yol kapatsana. Görünmez duvar yapıyorsun.
Aynen ya. Getirmiyorlar. Gösterip vermiyorlar. Bak mesela şu yolu gördün mü?
O şu
Rampa vardı sağ üstte doğru.
Düz ilerleyin.
gördüm gördüm.
O mesela çıkmalı abi.
Aynen. Bu yollar çok güzel bak.
Sola dönmeye hazırlanın.
Aynen aynen.
Böyle inip çıkıyor sürekli. Yavaşlıyorum. Dönüşler çok ani burada.
Sola dönün.
Fuji.
İnşallah dönebilirim. Şimdi bak biraz geride dur. Hemen dibimden gelme, anlarsın ne kadar şey olduğunu.
Tamam tamam.
Dar olduğunu. Girişi bile belli olmuyor. Şeyden. Sen yaklaş dur.
Ben burası zannettim.
Görürsün. Sen sıfıra sıfırdan dur gir, tamam.
Tamam.
Hiç açıktan alma. Yolu da toprak bir de. Böyle eğim çıkıyorsun biraz.
Aa.
Gel tamam, ben döndüm. Bayağı da gece falan.
Size yeni bir rota bulalım.
Çok iyi yapmışlar ha.
Aynen.
U dönüşü yapın.
Bu da bana emir veriyor. U dönüşü yap, şu dönüşü yap.
Evet. Ben zaten burayı işaretlemiştim de.
Yapmıyorum lan.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Of, direksiyon çok sertleşti.
Sorun değil diyor.
Direksiyon çok sertleşti benim.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Şuradan dönelim.
Mümkünse. Bak şimdi yumuşadı.
Park edip.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Ha.
Hadi şimdi buradaki başka bir video tıkla da başka videoda görüşelim ve ya görüşelim işte. <laughs> Hadi tıkla. Burada kanka. Tıklayacaksın.